Way too many of them. You should look for another way past this car.
Ananı satayım.
Robots of the working force, listen closely. This is your motherboard speaking. This train is heading toward Transcorp Central with unwanted cargo. A rogue human troublemaker is hiding on board. To preserve a nice and efficient atmosphere in the workplace, supervisors have been approved to use extreme optimization.
Bunu fırlatamıyoruz mu lan?
If optimization proves unsuccessful, further measures have been pre-approved and will require no active participation on your behalf. Now is a good time to let your shift leader know you might be very, very late to work today. You are expected to make up for lost time tomorrow. Thank you.
Ananı satayım, portal açtım. Nasıl oluyor bu? İyiymiş. Bu ne? Neyse buraya gidelim.
Hi there. This is Winta speaking. I thought I had lost you there for a while, but you seem to be all right. I've managed to hack into the Transcorp systems, so I should be able to follow what you do all the time. Isn't that great? I am in no hurry to return to the Transcorp offices.
Oğlum bu hile.
I hope you're not either. This train stops close to the Transcorp Cost Optimizer mainframe. We need to shut it down for good. I think I know how, and it shouldn't be too hard, promise. You're all okay with that then?
Mükemmelim.
Is my plan kind of relies on you doing a lot of the work.
Devam hadi.
Okay.
Tabii ki de işin her zaman zaten.
Good luck.
En çoğunu ben yapıyorum. Hemen durduruyorum treni kardeşim. İki dakika bekle. Hemen hemen. Çökelim kardeşim. Aha. Bu ne? Hayır, alamadım. Nasıl alacağız bunu? Söyleyeyim. Ha tamam. Sol elime de geçiyormuş. Yani bu iş olmaz. Biri hello mello dedi. Neyse kardeşim, çok da önemli değil o zaman. Kardeşim tabii haberler önemli. Aç bakayım. Tamam yeter. İlla indineceğiz mi ya? <laughs> Bir de baştan başlıyor. Güzelmiş.
Well, hello there, dear viewers, and welcome to the TransCore Daily News.
Aa, zorunda değilmiş.
We have a rather pressing issue to take care of before we take down the cost optimizer, and that is that you're about to die.
Geç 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 geç. Aha.
It seems they know we're coming, so they've planted a bomb on the train. You should probably defuse it.
You can use knives to kill the robots.
You know how to do that, right?
Okay. Hallederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel attım be. Lan. Abi tabanca alamıyoruz mu ya? Tabanca alabiliyoruz da kullanamıyoruz. Etik değil. Bu ne? Saplanır oğlum, bir şey olmaz. Altta bu robota saplayacağız. Daha var mı peki orada? Yok. Şöyle gidelim. Bra robot yok mu lan?
Uh-oh, there are way too many of them. You should look for another way past this car.
Ananı satayım. <laughs> Biz iki ben değilmişim. Şerefsiz seni. Çık kalkma lan ayağa. Yat lan aşağı. Ya işte öyle. Adam tek bıçakta indirirler öyle.
Uh-oh, there are way too many of them. You should look for another way past this car.
Buraya buraya buraya. Mission objective updated. Okay. Jump on train other explorer get copy that. Hmm. Kardeşim bunları alalım o zaman. Madem kullanıp kardeşim bak burada koli bandı var. Bunu alalım. Hmm. Hmm. Lan. Ne var lan? Yat lan aşağı. Şerefsiz. Kalkma lan. Kalkma. Kalkıyor lan öyle. Öldün mü, can mı çekişiyorsun?
Kardeşim ben bıçağı alacağım ya valla. Şey, senin üstünde alayım da ben bulmasın. Biz treni durdurmayacak mıydık ya? Başka trene bindik. Aha. Kardeşim selamünaleyküm. O ne lan öyle? Kardeşim o yanlış yere... O ne lan öyle? Neyse ben çıkıyorum. Anla anlamadığım şeylere bulaşmayacağım. Selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim bak burada dart varmış. Bunlar kullanılır abi. Sonuçta kesici delici alet. Sen devam et ya. Bir, bir şeye ihtiyacın var mı? Yok galiba, hadi gidelim.
This is
Yok be ya, ne teleport olmuş sana öyle geliyor. Bunlar dost canlısı, bir şey yapmıyorlar. Selamünaleyküm.
You are my favorite customer. You are also my only customer. How may I help you?
Ben gidiyorum. <laughs> Vazgeçtim. Kardeşim makas kullanılır. Kardeşim çatal. Kardeşim bak buraya kafasını sokarsın. Yapıştırırsın yapıştırırsın. Aha robot sesi, robot sesi. Şerefsiz, iki tane şerefsiz robot var. Ya hak. Bir daha bakmadan gitmem. Ha. Ya dur lan. Ya da boş ver. Ya da dur lan, alırım ben ikisini de bak şimdi. Evet alamadık abi. Evet öldük. Selamun aleyküm. <laughs> Ya dur. Hızlı hızlı alırız ya, bir şey olmaz. Ayağına sapladım. Lan. Lan. Oğlum bak git. Ateş etme. Allah. Oğlum adamda <laughs> ayak kalmadı.
While I do love the fact that there's no bomb on this train, you really need to find a way back.
Şuraya gidelim, şuraya gidelim.
If we stay here, we'll end up who knows where.
Ananı.
Definitely not close to the cost optimizer.
Bizim şu an bir cephane sıkıntımız var. O yüzden geri gidip hemen bir... Kardeşim gel bakayım ya, sen bir şuraya bir gel. Kardeşim bunu sen yamultmuşsun ya, nasıl girmiş bu sana böyle bacağına? Kardeşim iyi yemişim bir tanesine. Bir tane bıçağı da boşa salladık ama. Neyse. Ama bıçak. İyi, kimse yok. Burası motor dairesi. Burayı bozacağız. <laughs> Bunu alalım, bu bulursun lazım olur. Bu ne, kaç silindir motor bu? Görevimiz burada mı? Bir şey mi yapmamız gerekiyor?
You're not getting through here easily. Maybe there's something on the train that can help you.
Robots have been working for us. Employee of
<sighs> Yardımcı olacak bir şey de...
Efficiency. I have decided to block this train right now.
Ham. Ham.
This means you will be very late for work today. Please also experience vast amounts of pain.
Tamamdır.
But don't worry.
Yok kardeşim, vallahi kimse yok ya.
Cost-effective way possible.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.